Kahramanmaraş Elbistan'da yaşanan deprem anı ve sonrasına ilişkin görüntüler de geldi. Şimdi o görüntülere bir bakacağız. İşte o görüntüler Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesinde kayda geçen görüntüler. Gerçekten de dehşet verici görüntüler. Bakın nasıl sallanıyor ve hemen ardından o sokağın içerisindeki binanın ve hemen yan tarafta bulunan binanın yıkılma anı. 7,6 şiddetindeki depremin merkez üssü Elbistan ilçesiydi. Vatandaşların panik halinde kaçışmalarını görüyorsunuz o görüntülerde. Önce hemen karşı tarafta bulunan, buradan görebildiğimiz 3-4 katlı bir bina saniyeler içerisinde yerle bir oluyor ve hemen yan tarafta bulunan binanın da yine enkaz yığını haline geldiğini şu anda o görüntülerle birlikte sizlerle paylaşıyoruz. Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesindeki binaların çöküş anı işte kameralar tarafından bu şekilde kayda geçmiş durumda. İkinci büyük yıkıcı depremde bu binalar yıkıldı. Onu söyleyelim. Çünkü ilk deprem, ilk yıkıcı deprem 7,7 şiddetinde olmuştu. Pazarcık ilçesiydi merkez üssü ve hemen bu yıkıcı depremin 9 saat sonrasında öğle saatlerinde de merkez üssü Elbistan olan 7,6 şiddetindeki bu depremin ardından da binaların yıkılma görüntüleri bu şekilde kayda geçti. Evet, yüzyılın en yıkıcı depremi yüreğimizi yaktı. Milyonlar tek yürek oldu ancak acı haberlerin yanında moloz yılların arasından mucizeler de çıkıyor. Tabii ki kurtarma çalışmaları devam ederken.